İstanbul Üsküdar'da vatandaşın korkulu rüyası haline gelen hırsız çaldığı lüks otomobille şehir turu yaparken kıskıvrak yakayı ele verdi. Hırsızlık olayları, hırsızın yakalanma anı an be an kameralara yansıdı. Yunus Emre Şeker'in özel haberi.
Çatılarda, otoparklarda, lüks villalarda hırsızın girip çıkmadığı yer kalmadı. Kendisini gören vatandaşlara el salladı. Hırsızlığa devam etti. En son çaldığı otomobille polislere suçüstü yakalandı. Yol ortasında gözaltına alındı.
Üsküdar'da bir hırsız vatandaşların adeta korkulu rüyası oldu. Birçok eve girdi, değerli eşyalar çaldı. İhbarları alan Üsküdar Asayiş Büro Amirliği ekipleri harekete geçti.
Çevredeki tüm güvenlik kameraları toplandı. Kamera kayıtlarının incelenmesinde hırsızın bir hayalet gibi çatılarda gezdiği tespit edildi. Açık bulduğu bir camdan içeri giren hırsız evde ne var ne yok topladı. Girdiği yerden çıkıp gitti. Başka bir görüntüde ise hırsızın rahatlığı pes dedirtti. Lüks bir siteye giren hırsız neredeyse tüm kapıları tek tek dolaştı. Tam iki saat site içerisinde dolaştı. Kendi evi gibi her evi kurcaladı. Otoparklara inen hırsız araçların içini kontrol etti. Çalınacak ne varsa aldı. Sırt çantası ve çaldığı malzemelerle çıkan hırsızı bir vatandaş gördü. Hırsız rahatlığını bozmadı. Sonra koşarak siteden ayrıldı. Hırsız aynı gece birçok eve girdi. Evlerden biri ise havuzlu lüks bir villaydı. Buradan lüks saatler ve bir otomobil anahtarı çaldı. Garajdaki otomobile binerek olay yerinden kaçtı.
Hırsız öyle rahattı ki otomobiliyle sokak sokak dolaştı. Adeta İstanbul turu yaptı. Ancak bilmediği bir şey vardı. Kimliği çoktan tespit edilmişti.
O kişi yirmi dört ayrı hırsızlık sabıkası bulunan Hakan A'ydı. Polis tarafından her yerde aranıyordu. Çaldığı otomobil plakası ise tüm ekiplere dağıtılmıştı.
Hırsız İstanbul turuna devam etti. Müziğini açtı, keyfine keyif kattı. İşte bu sokağa kadar geldi, sağa sinyal verdi. Ancak bu vereceği son sinyaldi.
Ring görevini yapan Üsküdar Asayiş Büro Amirliği ekipleri çalıntı otomobili yolda gördü. Bir anda etrafı sarıldı. Caddede sıcak dakikalar yaşandı.
Karşısında polisleri görünce neye uğradığını şaşırdı. Telaşlandı, kaçmak istedi. Ancak polis önünde durdu. Silahını ona doğrulttu ve ona izin vermedi. Ve sonrasında da araçtan indirildi. Tam da bu noktada kelepçelendi, gözaltına alındı.
dokuz ayrı hırsızlık olayı zanlısı olan ve kameralardan tespit edilen Hakan'a işlemlerinin tamamlanmasının ardından çıkartıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.